Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beyblade animesinin geçmişten günümüze olan yolculuğunu izleyeceksiniz. 2001 yılında yayına başlayan ilk Beyblade serisi toplamda 3 sezon ve 155 bölümden oluşmaktaydı. Takao isimli bir çocuğun Beyblade oyunundaki gelişmesini anlatıyordu ve bazı Beyblade'lerin içlerinden çıkan canavarları vardı. Arenada Beyblade'ler çarpışırken canavarlar da üstlerinde savaşıyordu. Rakiplerine karşı Takao mavi ejderhayla, Kai kırmızı anka kuşuyla, Rei beyaz kaplanla, Max da kara kaplumbağayla savaşıyordu. Bilgiç'in ise zıplayan Beyblade'i hafızalara kazınmıştı.
Niye orada duruyor? Sebep sebep.
Kazanma, kaybetme, dostluk, üzüntü, sevinç, arkadaşlık, ihanet gibi birçok duyguyu birlikte hissettiren efsane bir animeydi. Beyblade için geleneksel topaç oyununun modern versiyonu da denilebilir. Beyblade Metal Fusion.
This fight is metal metal.
İkinci Beyblade serisi olarak yayınlanan bu seri 2009 yılında başlamış ve 2013 yılında sona ermiştir. Toplamda 4 sezon ve 111 bölümden oluşmaktaydı. Türkiye'de ise 5 Ağustos 2011'de Minika kanalında izleyicinin karşısına geçmiştir. Baş karakter Ginka Hagane ve Beyblade'i Storm Pegasus'tu ve diğer arkadaşları ile Beyblade macerasına atılmışlardı. İlk Beyblade serisini izlemiş biri olarak bunu aynı keyifle izlemedim. Baş karakter Ginka Hagane ve Beyblade'i Storm Pegasus'tu ve diğer arkadaşları ile Beyblade macerasına atılmışlardı. İlk Beyblade serisini izlemiş biri olarak bunu aynı keyifle izlemedim. Ancak idare eder izlenebilecek bir seriydi.
Dün acil arama yap dedim. Tamam yap oluyor tavukları verelim.
Beyblade Shogun Steel. Metal Fusion'ın 7 yıl sonrasında geçen bu seri bunun devamı olarak sayılabilir. 2012 yılında başlayan bu seri toplamda 2 sezon 22 bölümden oluşmaktaydı.
Kısa süren bir seri olmuştur. Baş karakter olan Zero, 7 yıl önce Ginka'nın son savaşını gören ve o zamandan beri bir Blader olmak isteyen genç bir çocuktur. Onun bu yolda yaşadığı maceraları anlatıyordu.
Ne oldu, kedi içeride mi?
BeyWheelz, Beyblade serisinin yan ürünü olan bir Kanada-Japon anime dizisidir. 2012 yılında başlayan bu seri, bağımsız bir anime olarak bir sezon 13 bölümden oluşmaktaydı. Seri, Sho, Jin ve Leon karakterlerinin Beyblade hikayesini anlatıyordu. Diğer en büyük farkı burada Beyblade'ler yatay değil, dikine dönüyordu. Yıllar geçtikçe çoğu çizgi filmde olduğu gibi bu da dandikleşmeye başlamıştı.
Deterjanlarını atmışım.
Bey Warriors Cyborg, BeyWheelz benzeri, hatta devamı sayılabilecek nitelikte bir seridir. 2014 yılında yayına başlayan seri toplamda 26 bölümden oluşmaktaydı. Artık Beyblade'ler de Hot Wheels arabalarına dönmüştü. Dizinin hikayesi ise gelecekte insanlığın uzayı kolonize ettiği 22. yüzyılda geçiyordu. Caslandia kutsal alanlarında Bey Raiders adı verilen gizemli nesneler bulunurdu. Cyborg Warriors kutsal alanlardan enerjiyi
Kıyafet. İnşallah şey alışım gelince bir şey var.
jeton adı verilen küçük nesnelere dönüştürür. En çok jeton toplamak için verilen mücadele anlatıyordu.
Kedi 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 kedi.
Bu insanların kurak çorak araziyi bir dünyaya dönüştürmek için birbirleriyle savaş yaparak enerji elde edebildiği anlamına geliyordu.
Aa, şu çok iyi oldu.
Beyblade Burst 2016 yılında yayına başlayan son Beyblade serisi toplamda 6 sezon ve 312 bölümden oluşmaktaydı. Geçen dandikleşen serilerden sonra tekrar eskiye dönmeye karar vermişlerdi. İlk Beyblade gibi olmasa da Metal Fusion tarzında bir seriydi. Hikaye Walt Aoi ve Shu Kurenai'nin yanı sıra Japonya'daki Beigoma Akademisi okulundaki sınıf arkadaşları etrafında dönüyordu. Ders çalışmadıklarında yakın arkadaşlar bir okul kulübü kurarlar ve Bey stadyumlarında birbirlerine meydan okurlardı. Arkadaşlar Japonya'nın en iyi Blader'ı unvanını almak için bir yarışmada birbirleriyle yarışırken sonunda dostane rakipler haline gelirlerdi.